Şu anda Ressam Banu Sağnak'la karşınızdayım. Dönüşüm sergimin açılış partisinde beraberiz. Parti diyorum çünkü bir neşeyle açmak istedim. Çok pandemiyle birlikte zor zamanlardan geçtik. Artık her şeyi dönüştürme zamanında olduğumuza inanıyorum. Ben çocukluğuma dönüştüm. Çünkü çocukken zaten resme başladım ve o benim varoluşumdu. Derken pandemiyle birlikte zaten bu varoluşa geri döndüm. Ben aynı zamanda Mimar Sinanlıyım. Evet, sizin <laughs> anlatacak olursak misyon olarak Türkiye Avrupa güzelinizim ama hani insan çocukken zaten ne yaptığını, ne yapacağını daha iyi biliyor. Kendiyle iletişimini kaybetmiyor. Kendimize dönüşüm çağında olalım isteyerek bu seriyi oluşturdum. Dönüşüm serimde şu anda zaten bir Eye Connection, ilk Türk gözlük firmamızın Art Connection by Banu Sağnak stüdyosundayız. Burası bir iletişim atölyesi. Sanat yıllardır, yüzyıllardır çağ atlatmış ve şu anda 3-5 kişi bir araya gelemezken milyonlarca kişiyi arkasında sürüklemiş, akınlarca beraber herkes bir sanatın peşinde koşmuş. Sanat, iletişim için en doğru şey Art Connection adı üzerinde. Art Connection by Banu Sağnak'ta şu anda dönüşüm sergisinin amacı da bu. Bir araya getirmek, kendimize dönüşmek. Bir sadumuz var. Zaten bu sergimde boyalı yüzlü rahiplerim var, sadular. Onlar ölümle yaşam çizgisi arasında yaşıyorlar zaten. Yıllarca ölü topraklarıyla yüzlerini boyuyorlar, holilerde tekrar canlanıyorlar. Gözlerindeki ışıltı hiçbir zaman kaybolmuyor. Bunu yakalamamız gerekiyor. Kendimizle olan iletişimimizi yakalamak, maddi manevi kendimizi tekrar dönüştürebilmemiz lazım. Acıları, kederleri bile dönüştürmemiz lazım. Ben de öyle yaptım. Pandemi bana bunu sağladı. Her şerde bir hayır var yıllarına girdik. Çünkü enerji kaynaklarımız maddi manevi yok oluyor. Gıdamız bile yok oluyor. Dolayısıyla Eye Connection markasının burada bütün ofisinde dönüştürdük. Bir iletişim atölyesi yaptık. Daha sonra bütün fotoğraflarında olan tuvallerini de üzerinde bastırarak ben bu keşifleri bu sergiye dönüştürdüm. Derken dönüşümlü plastikten zaten özel William serisi var. Onda baş sadumuz işte boyalı rahibimiz takıyor, neşeyle takıyor. Bu sergi açılışımızda da o neşe zaten herkese geçsin istedik ilk önce. Çünkü yaşamaya utanır olduğumuz zamanlardan geçiyoruz. Ama artık o enerjimizi geri kazanmamız gerekiyor. Gerçeklerin içinde neşeyi bulmamız gerekiyor. Kendimizi bulmamız gerekiyor. Kendimize dönüşelim istiyorum. İyi ki geldiniz.